İspanyol Marca gazetesinin haberine göre Cristiano Ronaldo'nun basın toplantısında iki Coca Cola şişesini önünden kaldırıp "Su için" dediği dakikadan bu yana ünlü içecek firmasının toplam değer kaybı dört milyar Dolar oldu. Cristiano Ronaldo gazlı içeceklere karşı tutumuyla bilinirken Macaristan maçı öncesi düzenlenen basın toplantısındaki hareketiyle bir anda gündem oldu. Önünde bulunan turnuvanın sponsorlarından Coca-Cola'nın iki şişesini kenara alan Cristiano Ronaldo, "Su için" dedi. Ronaldo'nun mesajı açıktı ve bu sözler sosyal medyada bir anda viral oldu. Bunun etkisi finansal alanda da kendisini gösterdi. Coca-Cola'nın hisseleri elli altı nokta ondan elli beş nokta yirmi iki dolara düştü. Bunun anlamı ise iki yüz kırk iki milyar dolarlık hisse, hisselerin iki yüz otuz sekiz milyar dolara gerilemesiydi. Kısacası ünlü içecek firmasının hisseleri yaklaşık dört milyar dolar değer kaybetti. Ronaldo daha önce de gazlı içeceklere karşı olduğu yönünde açıklama yapmıştı. Ronaldo istememesine karşın oğlunun Coca-Cola ve Fanta içtiğini, cips yediğini söylemiş ve onu bu alışkanlıklarından vazgeçirmeye çalıştığını açıklamıştı.